Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gypsum sistemini anlatacağım. Daha doğrusu kısaca Gypsumları nereden toplarız? Ee, gün içerisinde bunları nasıl bir rotasyonda hemen bitiririz? Onları anlatacağım en kısa yoldan. Expertise sistemi watermark kasmak gibi bir şey. Onu da kısaca özetleyeyim. Şu solda görmüş olduğunuz her şeyi artık kendi imkanınızla arttırabiliyorsunuz. Normalde bu watermark kasılırken, yani gizli gear score kasılırken e, sürekli elit dönüyorduk. İşte kutu açıyorduk, elit chest açıyorduk, yaratıkları kesiyorduk. Artık bunu yapmanıza, e, isteyenlerin bunu yapmasına gerek kalmıyor. O yüzden e, böyle bir sistem getirdiler. Şimdi bu sistem nerede? E, Outpost'larda bunların hepsinden var. Ebonscale'de bile var. Şimdi bu gypsumlar nereden neyi alacağım abi? Benden iki tane, üç tane obsidian istiyor. Bu obsidian'i nereden alacağım dediğinizde bu videoya geliyorsunuz abi. üç tane obsidian almak için elit yaratık kesmeniz lazım. altmış level üstü. Burada Priest var, işte Kila var. E, Midgard'da kesebilirsiniz. Rickwater'da üçlü bosslar var. Onları kesebilirsiniz. Nerede uygunsa, yani nerede Malevolence'de var. İstediğiniz yere gidebilirsiniz yani. E, zaten gün içinde oynuyorsanız bu yaratıklardan çok rahat bir şekilde üç tane obsidian düşürebilirsiniz. Bu, bu düşürdüğünüz gypsumları ne yapıyoruz arkadaşlar? Yani ne işe yarıyor abi? Bunları düşürdüm ben. Buradan direkt basıyorsun, craftlıyorsun. Ee, yirmi iki saat süresi var bunların craftlamak için. yirmi iki saat süresi var. Şimdi ben bunu craftladım. Bakın şöyle göstereyim. Bedava olanı craftladım. Bana diyor ki on dokuz saat sonra gel diyor. Tamam, craftladıktan sonra burada watermark'ınızı arttırmak istediğiniz kutuyu seçiyorsunuz. Ben mesela Great Axe ya da Sword. Mesela Sword'u arttıracağım diyelim. Ee, bir tane Gypsum Orb istiyor senden. Ee, bunları zaten yukarıda mesela yaptık ya, mesela işte, e, ilk baştaki şey yapmıştık. Obsidian'i yaptık. Gypsum Orb veriyor. Bana bir tane Gypsum Orb verirsen diyor senin Warhammer'ını yükseltirim. Çantanıza bir kutu geliyor. Açıyorsunuz. Çat, burada Expertise watermark'ınız artıyor. Şimdi bu arttırmayı diyeceksiniz ki ben Great Axe'i sürekli altı tane bassam yedi tane bassam olur mu? Olmaz. Onlar da yirmi iki saat bekliyor. Keşke beklemesek de direkt ben istediğim şeyin watermark'ını arttırsam daha güzel olur. Şimdi uzatmıyorum videoyu. Safir Gypsum nereden bulacaksınız? Onu da söylüyorum. Lazarus ve Genesis'ten bulacaksınız. Ee, Lazarus ve Genesis orbları değerlendi şu anda serverlarda. O orbları e, giriyorsunuz, boss'u kesiyorsunuz. Chest'ten sana direkt bir tane Sapphire Gypsum atıyor. Bununla gelip bunu craftlıyorsunuz. Amuletinizi güçlendiriyorsunuz. Sallıyorum. Emerald Gypsum. Emerald Gypsum Raid skill'leri biliyorsunuz ki iki yüzden sonra hediye atmaya başladı. Burada bakıyorsunuz. Öncelikle Gathering'e bakın. Kolay kasılıyor. Bunlar zor kasılıyor. Ee, Skilling var mesela. iki yüz. Hemen buradan bir kutu almak için kasıyorsunuz. O kutunun içinden Emerald çıkıyor. Onunla da bir watermark'ımızı attırdık. Expertise artık watermark demiyoruz. Citrine Gypsum'ları. Citrine Gypsum'da arkadaşlar bakın mesela siren var. En kolay sireni yapabilirsiniz. Bunların orblarını üretebiliyorsunuz arkadaşlar craftçıdan. Ya da bunun görevleri var. İnternette araştırabilirsiniz. Görevlerini yapabilirsiniz. Burada mesela en kolayı siren. Gidip şimdi Eternal Pool'un şeyini kesmeye çalışırsanız kesemeyebilirsiniz. Zor. Siren yapın abi her gün. Bir tane siren yapın. Yeterli olacak zaten. Bir tane istiyor. Amethyst Gypsum Shattered'da ya da Ebon Scale taraflarında buralarda portallar var altmış beş. Bunları kesiyorsunuz, düşüyor. P T R'da yirmi beş otuz beşliklerde de düşüyordu. Bu mor olanlarda. Ee, neydi bunun adı? Ametist'ti galiba. Heh. Ee, onlarda da düşüyordu. Portal dönüyorsunuz abi. Olay bu. Buraya kadar her şey anlaşılır. Kolay zaten. Lazarus'u yapamayabilirsiniz. Belki dungeon'a parayı vermek istemiyorsanız vesaire. Ama diğerleri yapılabilir. Basit şeyler. Bir de şu Emerald olabilir. Hani iki yüzle uğraşmayayım dersiniz. E şimdi ben e, konuyu bulandırmayayım da en son söylerim. Çok basit yapacaklarınızı. Zaten bakın bu basit. Safir Gypsum neydi? Lazarus kendisi. Bunu geç. Bir tane yaptım. Emerald'ı da geç. Uğraşmayacağım ikisiyle. Arena'yla da uğraşmak istemiyorum diyelim. Arena'ya da girmek istemiyorum. Şimdi o Norbu falan var. E, Amethyst Corrupted'ı yaptım. Ki. E, ondan sonra devam ediyorum. üç Outpost arkadaşlar. Bu Ruby Gypsum'u da geçeyim. Outpost yapmak istiyorum. iki tane outpost yapıyorsunuz. Kutusunu açıyorsunuz. Savaşa katılıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. iki tane de buradan veriyor. E, Diamond Gypsum'da bütün şehirlerde kardan ağaçlar var. Everfall'dan gidiyorsun. Azotlu alıyorsun. Buradan alıyorsun. Buradan alıyorsun. Ve üç tane o kutunun içinden sana Gypsum Orb atıyor. Ee, bu şekilde Diamond'da yapabiliyorsun. Ee, bakın e, en son toparlayacağım. Topaz Gypsum'u da arkadaşlar elli beş veya üstü yaratıkları kesiyorsun gün içerisinde ama onu kesmeden önce şuradan bir tane hemen şey alıyorsun. Pot yapıyorsun. Bu pot yapması kolay. Bakın buradan geliyorum. İnşallah bu bir haftalık değildir. Şurada bir tane pot eklemişler. Bakın tier beş olması lazım kampın. Bu potu yapıyorsunuz şunlarla. Çatırt diye bu potu basıyorsunuz. Bir saat boyunca elli beş üstü yaratıkları kestiğinizde size topaz atıyor. Topaz gipsum atıyor. Ee, bu sekiz tane gipsumu elde ediyorsunuz bu şekilde. Yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz.
Şu an bunların e, toplu bir şekilde de basabilirsiniz büyük ihtimalle. Yarından sonra göreceğiz. Yorumlara yazarsınız acaba birikiyor mu bunlar? Ben bugün basmayacağım. Hepsini biriktiririm, yaparım falan gibi şeyler de olabilir. E, benim açımdan şu Gypsum sisteminde e, yeni oyuncular için güzel olmuş. Gidip adam watermark'a parti bulamıyor. Solo oyuncular için de güzel olmuş. E, kendisi ufaktan da kasabilir. Ama late game oyuncular için kötü de olmamış, iyi de olmamış. Normal yani. E, günlük bu aktiviteyi oyun yapmanızı istiyor. Ben her zaman söylüyorum, dungeon falan getirin, harita getirin, işte yeni silahlar getirin. Late game'i öyle daha güzel yaparsınız diyorum. Ee, onun dışında başka ne var? Bu kadar benim anlatacaklarım. Heh, e, bana göre şu an Obsidian'i altmış elit üstü bakın. Ben olsam giderim Rickveter'a. Bunu düşürürüm abi Obsidian'den üç tane. Çok basit, yarım saate düşürürüm. Yarım saat bile sürmez. Safir Gypsum'u Lazarus Genesis'e girmiyorum. Varsayıyorum. Para vermek istemiyorum ya da orbum yok. Onu geçiyorum. Emerald Trade skill'i belki kasamayacağım. Sabah akşam farm yapamayacağım. Bu da uğraştırıcı. İşten eve geldim diyelim. Bir tane yaptım. Citrine arena bulacaksın. Arena kovalayacaksın. Kesebileceksin vesaire. Kolay aslında ama ben bunu da geçiyorum. Çok basit yapılacaklar. Corruption yedi tane. Bak bunun hep partisi oluyor Corruption denen. iki tane bas. Ee, Ruby Gypsum iki tane Outpost'a girdim. üç. Diamond Gypsum neydi? Diamond ne veriyordu? Kutu topladım dört. Bu da çok basit. Yılbaşı bitene kadar bu olacak. Bunu hep yapın her gün. Ee, Topaz Gypsum, o bir tane pot bazı on tane keseceğim. beş tane Gypsum'u çok rahat yaparsınız. Diğerleri keyfinize kalmış. Ben olsam beşini yapar geçerim yani. Ee, çok da işte Lazarus yapacağım, Genesis yapacağım demem. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.